Merhaba arkadaşlar. Oyuncuyuz bizim mobil Minecraft bölümüne hoş geldiniz. Şimdi Minecraft'a devam edeceğiz. Minecraft'a başlayacağız. Şu adımı bir değiştireyim. Herobrine. Herobrine yaptık adımızı. Play'dan başlayalım. Evet arkadaşlar. Ben bunları önceden oluşturmuştum. Şimdi size seedleri tanıtacağım. Minecraft'ta bu dönemin en ünlüsü olan seedler var şimdi. Birinci seedimiz boklar. Boklar diyoruz. Done'ye basıyoruz. Ben bunu video diye adlandırayım. Sonra da sileriz. Infinite Creative World diyoruz. Ve yaratmaya başlıyor. Evet, boklar seed'i bir köy seed'i arkadaşlar. Burada böyle bir köy var. Şimdi bir demirciye gidelim. Demirci. Heh, burada abi demirci. Demirciye girdiğinizde arkadaşlar size ekstradan şeyler veriyor. Böyle. Ay, yanıyor buraya. Evet arkadaşlar, bir de buraya yanıyor. Evet, iki tane altın veriyor. Bir demir kazma, iki tane de elma veriyor size başlangıçta arkadaşlar. Böyle bir seed. Bir de şuralarda bir yerde bir yer olacak. Çok garip bir yer. Gerçekten. Burada mıydı? Evet, şu gölü takip edince çıkıyordu büyük ihtimalle. Yani öyle hatırlıyorum. Gölü takip edelim bakalım çıkacak mı? Ve renkli renkli dağlar falan vardı. Burada değil. Diğer tarafta olması lazım. De abi ben neden Survivor yarattım? Bir dakika arkadaşlar, bunu Survivor değil de Creative yapalım. Evet. Videoyu adlandıralım. Infinite yapalım. Creative atalım. Yapalım. <clears throat> Evet, yarattı. Şimdi Bu tarafa doğru gidelim. Yokmuş abi, bu seed değil büyük ihtimal. Aa, şurada bir mağara var. Evet abi, burada kömürler var işte böyle. Kömürlere kazıyorsunuz. Kömür kazınca alttan demir çıkıyor. Veya diamond falan çıkıyor. Ben bir kere bulmuştum. Böyle kömürleri kazalım. Bundan ama hiçbir şey çıkmadı. Evet, bu seed böyle. Şimdi çıkalım bu seed'den. Diğer seed'imize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer seed'imiz Stevie. Bu seed'imiz Stevie. Yaratalım bakalım Stevie seed'imizi. Evet, Stevie seed'imizi artık. Bu seed de bir köy seed arkadaşlar ama bu dünyada Herobrine var. Yani bazen geliyor yani Herobrine. Ben arkadaşlarımla multiplayer oynarken gelmişti. Bu da böyle bir şey. Fakat bu demirciye bir gidelim. Bunun demircisinde çok farklı şeyler veriyor arkadaşlar. Bu demirci ha buradaymış. Bunun demircisi baya baya farklı şeyler veriyor. Bu evde yanmaya başladı ya. Bunlar yanıyor. O yüzden bu evi aldığınızda hemen kırın. Bu da ne veriyor? Demir bot, 2 tane demir, bir demir kılıç, mürekkep ve eğer veriyor arkadaşlar. Abi yanıyoruz. Neler veriyordu? Bir demir bot, bir çift demir bot. Ondan sonra 2 tane demir altın kılıç, mürekkep ve eğer veriyor arkadaşlar. Bu ev neden yarım abi? Evet arkadaşlar işte neyse. Bu seed'teydi. Bu seed'de de olabilir benim dediğim. Ama şimdi bakalım bu seed'de miymiş? Ama bu seed'de değildi abi ya. Şu mağaralara falan bir bakayım. Mağaralara falan bakayım.
Mağaralara mağara da yok abi. Şimdi şurada bir mağara var. Şu torcu alayım. Mağara boş büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle. Aha, demir varmış. Evet. Kömür çıktı. İşte demirler çıktı. 1, 2, 3, 4. 5 katman demir çıktı abi buradan. Bir de kömür falan çıktı. İnmeye devam. Devam edelim yani. Buradan da demir çıktı. Bakın kaç katman. Bir katman. 2 katman çıktı buradan abi. 6 katman bir demir bot. Demir bot yapmazsanız da bir kafalık yaparsınız. Bir tane de demir bot yaparsanız 2, kafalık yaparsanız da bir tane demiriniz artar. Bence demir bot daha şey. Çünkü bir de stickle falan. Burada da var. Bir dakika şimdi. Burada da demir var diyecektim de bana öyle gelmiş. Evet abi, buradan da kömür çıktı işte bayağı. Evet. Bu seed'imiz de böyle arkadaşlar, işte bir mağara falan var. Bu CD, diğer seed'imize geçelim. Şimdi diğer seed'imiz, bu seed'i adımla yapacağım. Kendi adımla. Beysim Sirin Su. Heh. Done diyelim. Infinite Creative World yapalım. Ha abi, geldi seed. Bu seed ormanlık seed'i. Yani ormanda doğuyorsun. Benim seed'im ormanlıkmış. Pardon arkadaşlar, sessiz almayı unutmuşum telefonu. Ne ya? Ha abi, mantar ağacıymış ya. Mantar ağacıymış. İşte bir mantar ağacı falan var. Ormanlık bir seed. Böyle kalın kalın ağaçlar var. İşte bu da böyle bir seed. Bir uçalım bakalım mağara var mı?
Mağara falan yok abi. Şurada bir işte vadi var. Bak bal kabakları falan var. Ondan sonra böyle bu gidiyor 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 işte, bir göl nereye kadar gidiyor hiç belli değil. İşte böyle bir de bir göl, küçük göl gibi bir şey var burada. Akarsunun yanında. Böyle garip bir şey var abi. Bu seed de böyle işte. Ondan sonra bakalım bu seed de Erkan Kahraman. Kuzenimin, yani sayfanın bir diğer adminin ismiyle yapacağım. Bakalım bunda ne çıkacak. Bu seed de çok müthiş bir seedmiş abi. Tam böyle Survivor'a yeni başlayanlar için Minecraft'ta. Böyle burada zombilerin, örümceklerin çıkamayacağı yüksek bir dağ var. Burada içinde de tam ev yapmalık abi burası ha. Bakayım. Vallahi tam ev yapmalıkmış bura. Şuraya da bir ev yaparsın. Şurada bir düzlük var işte. Oo abi müthiş bir şey ya. Bakayım abi. Of abi müthiş bir şey ya. Harbiden gerçekten de müthiş bir şey. Bu arada şurada bir mağara var. Bakayım bir torch alayım. Abi bu suyun oyuymuş ya. Tamam abi. Bu seed çok müthiş bir şey. Böyle tam Survival'la falan yeni başlayanlar için dağın arkasında düzlük, bayağı düzlük büyük bir alan var. İşte burada böyle ağaçlar. Şurada bir tane daha düzlük alan var abi ikinci dağın arkasında. Burada böyle büyük bir göl var. Akarsu tipi.
Bayağı güzel abi ya. Yani çok iyi. Bir bakalım şöyle yukarı çıkıp da böyle burada tam şuraya ağaç şey yapmalık ha. En iyisi ben bu şey map'i silmeyeyim. Buraya bir ağaç ev falan yaparız. Bir dahaki bölümde oynarız. Neler yaptık ona bakarız bunda. Yani neler yapılabiliyor. Abi şu tam kalp şeklinde ha. Bu seed böyle işte bitti bu. Cancılar bunu silmeyelim. New Creative. Bu seed eksi işareti yani tire işareti ve büyük Q'la öyle diyor. Done ediyoruz. Infinite Creative World. Abi neden bu kadar yavaş yükleniyor ya bugün dünyalar? Evet. Ama galiba ben seed yanlış girdim. Ha tam doğruymuş ya. Bu seed'in maden seed olması lazım. Ama yanlış girdim büyük ihtimalle. Çünkü yani böyle kumluk bir yerde doğuyorsun ama burada doğmuyorsun. Ne bileyim ben mi yanlış yaptım? Bakalım aşağı doğru bir kazalım. Maden çıkması lazım böyle bayağı büyük bir maden. Hala çıkmadı abi. Büyük ihtimalle ben bunu yanlış girdim ya. Nasıl da o seed? Q'lu bir şeydi ama arkadaşlar. Aha. Demir mi abi bu? Vallahi demir. O bayağı da var ha. Bu seed'de demir falan çıktı. Bakalım aşağı gideriz. Büyük ihtimalle altın falan çıkacak. Elmas altın. İnşallah çıkar. Abi ne oldu ya? Obo lava düştük arkadaşlar. Sakın kazmayın. Lav varmış. Yani Survivor'da kazmayın. Abi lava düştüm. Bir şey olmaz abi. Ay gene lava düştüm. Abi resmen lav seed ha. Vallahi. Bir aşağı doğru kazalım. O katman kayasına geldik ve öldük arkadaşlar. Bu seed de lav seed'i. İsterseniz girin yani. Demir falan çıkıyor ama demirden daha aşağı kazmayın. Bu seed'imiz böyle işte. Mehmetcan'ın seed'iymiş bu. Bunu da sileyim.
Başka seed kalmadı arkadaşlar. Abi bir de bu arada şu seed'i bir deneyeyim tekrardan. Alt çizgi deneyelim. Alt çizgi veya dur bir dakika abi. Tire küçük Q deneyelim. Bakalım. Bu seed mi? Bu seed mi? Bakalım. Yok abi bu da değil ya. Of Allah Allah. Neydi bu seed ya? Bir de şuradan başlayalım kazalım bakalım abi. Belki bir şeyler çıkar yani. Diamond falan filan. Abi gece oldu dışarıda. Çıkmak. Nasıl gece değil ya? Abi neden böyle gösterdi ya, olsun. Buradan aşağı kazalım bakalım. Neler çıkacak. Kas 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 kas. Bir şey çıkmadı abi şimdiye kadar ama. Kas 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 kas. Yok abi, katman kayasına geldik. Bu seed'i hiç kullanmayın, daha iyi yani bence. Mine diyelim, çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi yanlış yere girdim yine. Olsun, bu girsin. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Like, oyuncuyuz bizden saygılarla iyi günler.